Gurbetin kahrını sen çekemezsin. Düşer bir kötüye, çürür gidersin.
Gezegen.
Ellerin koynunda nasıl yatarsın?
İlaç gibi radyo.
Bırak şu gurbeti, canım sevdiğim.
Kral FM için ve Kral TV için, kralcılar için tarihi günlerden birini yaşayacağız sevgili kralcılar. Ferdi Tayfur şu anda Kral FM stüdyosuna doğru Doğuş Power Center'dan içeriye girdi. Buraya doğru geliyor. Biz de büyük bir heyecanla Ferdi Baba'yı bekliyoruz. Evet, gerçekten çok güzel görünüyor. Öncelikle morali yerinde, yüzünde rahat bir ifade var Ferdi Tayfur'un. Ferdi Tayfur'un, Ferdi abimizin hem Kral FM üzerinde hem de benim üzerimde gerçekten çok emeği var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Eğer bugün bir gezegen Mehmet varsa ve Kral FM bugün bu kadar çok dinleniyorsa bunda Ferdi Tayfur'un çok önemli bir emeği var. Biraz sonra konuşacağız. Evet, kendisini bekliyoruz sevgili kralcılar. Ferdi abimizi Kral FM'e bekliyoruz. Yaklaşık bir dakika sonra Kral FM stüdyosundan içeriye girecek. Ferdi Tayfur'a mesajları olan kralcılarımız mesajlarınızı cep telefonlarınızdan Kral yazıyorsunuz. 3580'e gönderiyorsunuz. Cep telefonlarınızdan mesajlarınızı Kral yazıp 3580'e gönderiyorsunuz. Kral TV'nin alt bandından geçeceğiz.
Bir yuva kuralım.
Evet, şu anda merdivenlerden yukarı doğru çıkıyor. Heyecan dorukta. Kralcılar büyük bir heyecanla bekliyorlar. Biraz sonra buradan ortak yayına geçeceğiz. Radyomuzdan şu anda kapıdan içeriye girmek üzere ve <laughs> evet, Ferdi abicim geldi.
Evet. Abi hoş geldin. Şu elini öpebilir miyim bir?
Ya sağ ol ya, dur ya, bayram değil, seyran değil.
Evet. Harçlık alacağım şimdi senden.
Teşekkürler.
Herkesin eli öpülmez.
Teşekkür ederim hayatım, sağ ol.
Biz herkesin elini öpmüyoruz.
Sağ ol güzelim.
Öncelikle ama senin elini öpmek bizim için, benim için büyük bir şeref.
Sağ ol hayatım, teşekkür ederim.
Az önce de söyledim.
Çok teşekkür ederim hayatım, sağ olasın.
Hem Kral FM'de hem benim üzerimde, gezegende çok önemli emeklerim var. Çok önemli payım var.
Teşekkür ederim hayatım. Bu alemin içerisinde herkesin herkese bir ihtiyacı vardır kardeşim. Sanatçının sanatçı arkadaşlarına, dostlarına ihtiyacı vardır. DJ'lerin sanatçılara ihtiyacı vardır. Sanatçıların DJ'lere ihtiyacı vardır. Bu alemin içerisindeyiz. Bu bir gerçektir ya.
Şimdi ben çok heyecanlıyım öncelikle. Bu heyecanı bana yaşattığın için.
Teşekkür ederim. <clears throat> Sağ ol hayatım.
Benimle birlikte şu an radyoları başında, televizyonları başında bizi izleyen ve dinleyenlere bu heyecanı yaşattığın için ben çok teşekkür ediyorum Ferdi abi sana.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol hayatım.
Bir nefes alalım.
Yeriniz ne kadar güzelmiş ya.
Beğendin mi?
Aa, bayıldım ya. İçeri girer girmez.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Burada alışveriş bilmem ne her şey var burada ya.
Tabii, tabii bir alışveriş merkezi burası.
Ne güzel ya.
Doğuş grubuna ait.
Doğuş grubuna ait. Çok güzel ya.
Doğuş Power Center olarak geçiyor.
Çok güzel ya.
Biz şunu söyledik geçen patronumuzla, sevgili Ferit Şahenk'le beraberdik.
He. Ferit Bey, evet, evet. Çok selamlar buradan.
Senin de çok büyük bir hayranın.
Aa, çok teşekkür ederim ya.
Ferit Şahenk, sevgili patronumuz, senin Ferdi abicim çok büyük bir hayranın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Buradan sevgilerimizi gönderiyorum. Selamlarımızı gönderiyorum.
Bazen zaman zaman ona şarkılar çalıyoruz.
Ferit Bey'le bir gün karşı karşıya gelin, ona müziksiz falan böyle inşallah okuyayım şarkıları, sevdiği şarkıları.
<laughs> Evet, şunu söylemiştim. Kral sarayına kavuştu.
Öyle mi? Çok güzel.
Burası bir saray gibi.
Çok güzel, çok çok. Yani insana insanca davranışın bence resmi budur.
Evet.
İnsana insanca davranışın.
Tabii burada yapılan her şey sizler için. Size gösterilen saygıdan kaynaklanıyor.
Bizler için olsun, sizin gibi insanların, milyonlarca insanlara sesini duyuran insan şahsiyetleri olsun, sizlere olsun. Siz de bir insansınız. Oturduğunuz yerde biraz kendinizden gurur duymanız lazım. Onur duymanız lazım. Tıkışmıştınız böyle ufak ufak yerlere. Ben gördüm sizi kardeşim. Daha önce de gördüm.
Nerelerden geçtik.
Efendime söyleyeyim ama
Şimdi oralara geleceğiz. Kısa bir aramız var Ferdi abi.
evet.
Çayımız nasıl olsun?
Tamam.
İnce belli.
Evet, evet.
Adana bardağı.
Adana bardağı olsun.
Adana bardağı demlik.
Adana'ya selamlar buradan.
Demlik çayı, Adana bardağı, ince belli.
Sevgiler.
Çayımızı içeceğiz. Kısa bir aramız var. Aradan sonra buradayız.
Tamam.
Evet Ferdi abi, kulaklığı takarsan, bu şarkının üzerine eşlik edersen, çünkü takmadan duyamayacaksın sesi mikrofonu açtığımız zaman. Evet, senin sesini duymak istiyoruz abi.
Evet, duyuyorum şu an.
Allah Allah diyorum ben. Allah Allah diyorum yani.
Ne güzel şarkı değil mi?
Çok güzel.
Bir sen söyle, bir de beni dinler misin ey kardeşim? Yıllar yılı aşk uğruna ömrümü harcamışım. Yıllar yılı aşk uğruna gençliğimi yitirmişim. Hangimiz usanıp, hangimiz bıkacağız, hangimiz yıkılmadan sabahı bulacağız? Ben usanmam, ben bıkmam, ben onsuz yaşayamam. Ben her gece sessiz sessiz ağlamasam uyuyamam. Ben her gece sessiz sessiz hıçkırmasam uyuyamam. Her sabaha umut dolu adımlarla koşuyorum. Bunca çile dertten sonra hayret nasıl yaşıyorum. Bunca çile dertten sonra şaştım nasıl yaşıyorum. Çok şey var anlatacak sevgiden, aşktan yana. Teselliye kalkışma, faydası olmaz bana. Öyle sevdim, sevilmedim, sevenimi bilemedim. Kim yüzüme güldüyse onu bana dost bildim. Kim yüzüme güldüyse onu bana dost bildim. Bırakalım bu mevzuyu. Sonu gelmez sözleri. Bak doluverdi ağlamam diyen gözlerim. Haydi kalk, sigaranı unutma. Burası kapanıyor. Bu saatte bulamayız. Sigarasız da sabah olmuyor.
Ah ah Ferdi abi, Ferdi abi.
Ben bu albümü en çok bunun için yaptım, biliyor musun?
Evet. Evet.
Bu şarkımın boynu bükük işte.
Çok güzel, çok güzel. Bu şarkı için.
Bu şarkımın boynu bükük işte.
Muhteşem bir şarkı.
Evet, evet.
Böyle aldı bizi götürdü.
Evet.
Ben şu an inanıyorum ki dünyanın dört bir yanındaki kralcılarımız seninle birlikte bu şarkıyı söylediler.
Efendim şimdi gelelim işin saadete gelelim. Bakın şimdi. Bugün Perşembe, dünyanın her tarafında dediğin gibi bizi izliyorlar.
Evet.
Bugün ayın 24'ü, yarın ayın 25'i. Geçen hafta öbür hafta Kanal 7'de yapmış olduğum programda söyledim. Antlaşmamızı söyledim. <clears throat> Almanya'da Mannheim'de bir konserim vardı.
Evet.
Yarın akşam ve evet,
Yarın akşam Almanya'da Mannheim'da konser vardı. Çevre ülkelerden de insanlar akın akın Almanya'ya gidiyorlardı.
gidiyorlar. Evet, gidiyorlardı.
Evet.
Ve hala da gidiyorlardır.
Evet.
Buna inanıyorum. Duymadılar.
Ama önemli bir nokta var.
Önemli bir nokta var. Biz yaklaşık 10-15 gün önce pasaportlarımızı orkestramla beraber verdik Alman konsolosluğuna. Bekledik. Ve beni çağırdılar. Hiç Alman konsolosluğuna ben 35 senedir Almanya'ya gider gelirim.
35 yıldır gidip geliyorsunuz.
Evet. İlk defa şeyde gittim.
Evet.
1975'te gittim Almanya'ya. Oradaki halkımı da gördüm. İşte Almanya trenleri falan hep oralardan doğmuştur. Efendime söyleyeyim. Bu müracaatımızda beni de istediler konsolosluğa nedense. Gittim orada hanımla, sarışın bir hanım vardı, onunla konuştum. Mannheim dedim. Nerede dedi konser vereceksin? Mannheim'de konser vereceğim dedim. Aynı gün gideceğim dedim. Aynı gün konser vereceğim. Ertesi gün döneceğim dedim. Cumartesi günü geri döneceğim dedim.
Evet.
Bakın.
Peki dediler, biz size haber vereceğiz dediler. Peki ben de tamam dedim. <clears throat> Arkadaş, bakın bugün Alman konsolosluğu çalışmıyor. Alman konsolosluğunu dün akşam 5'e kadar bekledik.
Noel'den dolayı çalışmıyorlar. Evet.
Noel'den dolayı çalışmıyor.
Evet.
Bak dün akşama kadar bekledik. Pasaportlarımız gelmedi. Pasaportlarımız niye gelmediğinin ifadesini de vermiyorlar. Nedenini de söylemediler. Ve biz şu an ben kendi topraklarımda, kendi ülkemde, kendi topraklarımda hapsedilmiş vaziyetteyim. Bunun adı
Pasaportunuza el konuldu. Evet.
pasaportlarımıza el konuldu kardeşim. Buradan sazlarla birlikte tabii ki.
Sazlarla birlikte tabii. Evet.
Buradan gerekçe de yok.
Bir gerekçe de gösterilmedi.
Buradan seslenmek istiyorum. Biz öyle eften püften bir millet değiliz. Biz eften püften bir ülke değiliz. Bizim geçmişimiz, kökümüz çok büyük bir ülkeyiz biz. Büyük bir milletiz biz.
Bu arada parantez içinde bugün birçok sanatçıya bu muamelenin yapıldığını da öğrendik.
Öğrendik. Evet, evet kardeşim.
Doğru mudur? Yalnızca Ferdi Tayfur değil, birçok sanatçıya da aynı muamele, yani genel olarak Türkiye'nin tamamına yapılan bir muamele diyebilir miyiz?
Bir fark var. Muamele evet. Türkiye'nin tamamına yapılmış bir muameledir bu.
Evet.
Bir şartla, bir ayrıntı var. Arkadaşlarımızın pasaportlarına kırmızıyı vurmuşlar, iade etmişler. Bize onu da yapmıyorlar. Benim pasaportumu vermiyorlar.
Yani reddetsinler, pasaportumuzu versinler.
Versin de belki Güney Amerika'ya giderim ben kardeşim.
Biz evet.
Vizesi olmayan memlekete gider, tatil yaparım belki ben ya.
Evet, evet.
Ellerimizi kollarımızı bağladılar. Ben buradan Cumhurbaşkanıma da seslenmek istiyorum. Başbakanıma da seslenmek istiyorum.
Burada çok
Dışişleri Bakanıma da seslenmek istiyorum. İçişleri Bakanıma da seslenmek istiyorum. Lütfen. Biz bu kadar ucuz bir millet değiliz ya. Oradaki insanlar ne yapacak şimdi? Orada bilet almak için salona koşacak olan, salonlara koşacak olan çocuklar ne yapacak? İnsanlar ne yapacak? Ne hale koydular bizi ya?
evet, insanlar yer ayırtmışlar. Farklı ülkelerden, evet, farklı ülkelerden, evet, paralar alındı, pasaportlara el konuldu ve verilmiyor.
Ya binlerce insan hem de ya. Öyle böyle değil ya. Peki bizden o harçları niye aldılar? Evet. Evet.
Evet.
Benim ülkemdeyim ama ben ya hala.
Evet.
Benim pasaportumu versene kardeşim. Sayın Alman konsolos beyefendisi. Ver benim pasaportumu, ben başka yere gideceğim kardeşim ya. Buradan sesleniyorum devlet yetkililerimize ya. Kim konuşacak konuşsun kardeşim ya. Kim konuşacaksa konuşsun.
Şimdi tabii biraz önce de söyledim, bu yalnızca Ferdi Tayfur'a yapılan bir hareket değil, birçok insana aynı zorluklar çıkarılıyor.
Evet. <clears throat> Evet, Merkel arasında kardeşim.
Evet, evet. Bunun nedeni nedir?
Merkel mi? Merkel mi?
Evet.
Kadınlar başbakan. Onun arasında söylesinler böyle böyle durumumuz var desinler ya.
Evet. Yani bunun nedeni, bunun sebebi nedir? Neden pasaportlara el konuldu?
Bunun sebebi nedir anlamadım. Benim pasaportum benim cebimde niye değil?
Evet.
Cebimde niye değil?
Şimdi Türkiye'de bu tür şeyleri yapan mafya var biliyorsunuz Ferdi abi. Türkiye'de çalışan yabancı insanların pasaportlarına el koyuyorlar ki onları köle olarak çalıştırmak için.
Ben Ferdi Tayfur'um ya lütfen.
Biliyor. Evet, şu anda bir köle muamelesi yapılıyor.
Dikkatinizi çekerim. Evet ben Ferdi Tayfur'um, benim pasaportuma el koyamaz ya.
Evet.
Ben bu ülkenin sanatçısıyım be kardeşim.
Evet. Şimdi Ferdi abi.
Bana yapıldıysa bu, herkese yapılır.
Evet. Herkese yapılır. Evet.
Sanatçılara bu yapıldıysa herkese yapıldı. Nerede kaldı hani işçilere, şeye, patronlara ya da iş adamlarına, sanatçılara bir esneklik tanınacaktı? Yok ya kardeşim, kıyım kıyım kıyılıyoruz ya.
Hani nerede diyorsun? Evet. Evet.
Lütfen ya.
Bu muameleyi hak etmiyoruz diyorsunuz.
Evet efendim.
Zaten bugün biraz önce de biz de araştırdık. Birçok insana bu muamele yapılıyormuş.
Evet efendim. Ana muhalefet partilerine de sesleniyorum burada ya.
Evet. Evet.
Lütfen başımızı kaldıralım artık, feryat edelim ya.
Orada milyonlarca vatandaşımız var.
Yazık oradaki insanlara yazık ya.
Almanya'da yaşayan milyonlarca vatandaşımız var.
O çocuklar şimdi ne umutla Danimarka'dan uçağa doluşmuşlar ya.
Evet. Evet.
Almanya'ya geliyorlar ya.
Evet. Şimdi Ferdi abi kısa bir aramız var.
Evet.
Aradan sonra evet.
Evet. Ya gene sesleneceğim, devamlı söyleyeceğim ben burada.
Devam et.
Kusura bakmayın yani.
Devam et. Mikrofon burada.
Evet abi yani.
Biz de seslenelim ama
İnşallah büyük yetkililerimiz der ki telefon açarlar der ki
bir ayrıcalık istemiyoruz.
yok kardeşim ya, oradaki ben vatandaşıma gidip konser verip geleceğim ya.
Evet. Evet. Bir vatandaş Ferdi olarak buradan sesleniyorum diyorsunuz.
Evet kardeşim ya. Ya vatandaş ferdiyim ama aynı zamanda sanatçıyım kardeşim.
Evet. Evet.
Şu an vatandaş ferdi değilim ben.
Evet.
Ben şu an vatandaş ferdi değilim. Ben sanatçı Ferdi Tayfur'um.
Haksız bir şey istemiyorum. Hakkımı istiyorum.
Ben sanatçı Ferdi Tayfur'um.
Evet.
Halkım için, halkını şey yapmak için burada konuşmak istiyorum.
Evet. Çünkü Ferdi Tayfur'un mağdurluğu oradaki binlerce insanın mağdur olması anlamına geliyor.
Halkımın hakkı için. Onların mağdurları, benim mağdur değilim, onların mağdurları. Onlar mağdur kardeşim. Ya Avrupa'nın her tarafından geliyorlar abi yani.
Evet, evet, evet.
Yollara düşmüşler insanlar ya. Sayın Başbakanımız da bilir benim sahnemin ne kadar kalabalık olduğunu falan bilir.
Evet. Ona da geleceğiz biraz sonra.
Beraber yaşamıştık biliyorsun.
Ona da geleceğiz biraz sonra. Kısa bir aramız var. Aradan sonra buradayız.
Lütfen, lütfen.
Gurbetin kahrını sen çekemezsin. Düşer bir kötüye, çürür gidersin. Ellerin koynunda nasıl yatarsın?
Bu insanlar işte ben bekliyorum.
Evet.
Bırak şu gurbeti canım
Gelip de o 75'te gittiğim, dolaştığım Almanya'daki gördüğüm, evet çok iyi ettiniz.
İşte özellikle çaldım bu şarkıyı. Evet. Bu şarkı onlar için marş. Marş.
Marş, evet, evet.
Onların marşı bu şarkı.
Oradaki görmüş olduğum hayatı, oradaki görmüş olduğum insanlarımızın durumlarını 75 senesindeki gördüm. Ondan sonralarda yapmıştım bu şarkıyı. Bırak şu gurbeti canım sevdiğim diye. Oradaki çektikleri hasretin acısını, hasretin, özlemin acısını ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. Beni de ne kadar çok sevdiklerini çok iyi biliyorum. İşte bütün feveran ettiğim, bütün ağlamak istediğim durum bundan ibarettir.
Onlar için çok şey ifade ediyor Ferdi Tayfur.
Evet, evet. Bir konser, evet.
Çünkü hayatlarında bir anı.
Evet. <clears throat> Evet, bir gece konser vereceğim, geleceğim.
Değil mi?
Ne duruma düştüğümüzün resmidir bu.
Evet.
Durmaz sözünde,
Evet.
Buradan bizi dinleyen gurbetteki, kara gurbetteki vatandaşlarıma, hayranlarıma, sevenlerime buradan diyorum ki almış olduğunuz biletlerinizi atmayın. Belki ileride, ama şunu bilin ki atsanız da atmasanız da atmayın. Gelip konser vereceğim orada çünkü. Alman konsolosunu da mahkemeye vereceğim. Ben yarın orada konser veremediğim takdirde ben Alman konsolosunu hem ülkemde mahkemeye vereceğim hem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne vereceğim. Bizim onurumuzla hiç kimse oynayamaz. Bizim yüreğimizle, bizim kalbimizi kırmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Gözlerinizden öpüyorum.
Evet, biletleri atmayın.
Atmayın.
Geleceğim, konseri vereceğim diyor Ferdi Tayfur.
Evet. Evet. Mecburen vereceğiz çünkü olmaz öyle şey.
Evet Ferdi abi, şimdi senin hayatınla ilgili <clears throat> hazırladığımız bir biyografi var.
Evet.
Hayatını mercek altına aldık.
Evet.
İstersen onu bir izleyelim, biraz tansiyonu düşürelim.
Evet abi.
Bakalım Ferdi Tayfur neler yapmış.
Tamam abi.
Hem dinleyelim hem izleyelim.
Tamam.
Sonumu bile bile yakmışım kendi kendimi. Sensizlik çöküverdi uzana.
Ferdi Tayfur 17 yaşında şarkıcı olmak hayaliyle ilk kez İstanbul'a geldi. İstanbul'da umduğunu bulamayan sanatçı Adana'ya geri döndü. Bir süre sonra şansını tekrar denemek isteyen sanatçı İstanbul'a geldi ve 6 plak doldurdu. 7. 45'liği Kaderimsin'le büyük ilgi gören Ferdi Tayfur 4 yıl aradan sonra Huzurum Kalmadı 45'liğiyle istediği satışa ulaştı. 1973 ve 1974 yıllarında Kır Çiçekleri, Bana Gerçekleri Söyle, Postacı, Mahkumların Duası ve Yüreğimde Yara Var isimli plakları yaptı. Çeşme adlı şarkısıyla o zamanın en çok satışını yapan Ferdi Tayfur sinemaya da bu dönemde adım attı. Adını arabesk müziğin devleri arasına yazdıran ünlü sanatçı gazino neonlarının baş köşesindeki yerini de kısa zamanda aldı. Çeşme'den sonra yaptığı Derbeder, Benim Gibi Sevenler, Son Sabah, Boynu Bükük, Yuvasız Kuşlar, Batan Güneş, Huzurum Kalmadı, Günaha Girme gibi sayısız kaset ve filmleriyle milyonların gönlünden ve dilinden düşmeyen Ferdi Tayfur, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük sanatçılarından oldu. Yaklaşık 100 kaset ve 30'un üzerinde film yapan ünlü sanatçı 9 kez altın plak ödülü aldı. Sanatçı 2009 yılında çıkardığı Boynu Bükük Şarkılarım albümü ve aynı adı taşıyan televizyon programıyla hayranlarının gönlünde taht kurmaya devam etmektedir.
Arabesk müziğinin usta yorumcusu Ferdi Tayfur, Kral TV ve Kral FM ortak yayınıyla Mehmet'in gezegeninde.
Düğününde halay çekelim, hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim, hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim, hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim.
Evet, Ferdi abiyi kısacık anlatmaya çalıştık.
Oo.
Şimdi programın başında neyi?
Bu zaviyeyi daha çok sevdim. <laughs> Bu zaviye daha güzel.
Bu açı mı?
Açı, evet.
Evet. <laughs> Bu arada Ferdi Tayfur şu anda kameramanları yönetiyor. Aynı zamanda yönetmenlik de yapıyor.
Yok yok, yönetmek değil de hani. <laughs> Yok be ya.
<laughs> Evet.
Yani güzel oldu yani. Biraz daha derinlik kazandık gibime geliyor.
Abi yönetebilirsin. Açıları sen şey yap, karar ver.
Yok estağfurullah kardeşim.
Yok yok, yönet abi.
Herkes işini bilsin kardeşim. Ben öyle ukalalık yapmam.
Senin yanında bizim yönetmenliğimiz ne olabilir ki?
Orada hayır, orada yönetmenler var. Yani merkezde yönetmenler var, onlar yönetiyorlardır falan yani.
<laughs> Evet, bu arada 35 bu açı daha iyi.
Ama ben bu resmi daha çok sevdim. Bu açıyı daha sevdim yani. Neden? Odanın şeyine göre biraz daha, evet.
Evet.
Diğer öbür kamerada girdiği zaman, bu da buradan girdiği zaman daha güzel oluyor.
Şimdi program başında Kral FM üzerinde ve gezegenin üzerinde çok büyük emeği olduğunu söylemiştim Ferdi Tayfur'un, Ferdi abimizin. Ben 1994 yılından beri Kral FM'deyim. İlk tanışma olayımız Marmaris'te havalimanında olmuştu.
Evet. Marmaris Dalaman.
Evet, Dalaman'da pardon.
<laughs>
Dalaman'da Sahil FM'de çalışıyordum.
Evet.
Ferdi abimizin karşısına elimde bir kayıt cihazıyla çıktım.
Evet.
Ahmet Selçuk İlkan'la beraber geliyordu.
Sene kaçtı?
93.
93.
93'te ya Ferdi abi mütevazi bir şekilde korumasız, izdihamsız Ahmet Selçuk İlkan'la, evet, halk koruyor.
Emmoğlu ortalığı yıkıyordu. <laughs> Evet. Benim korumam çok. Benim korumam... Deli misin sen ya?
Milyonlar koruyor.
Evelallah yani.
Ve bana zaman ayırmıştı Ferdi abi.
Evet.
Yaklaşık bir 20 dakika beraber röportaj yaptık ve ben kendisine söz vermiştim.
Evet.
Bir gün karşına çok iyi bir yerde çıkacağım, ulusal bir radyoda beraber olacağız demiştim.
Evet. Evet, evet, evet.
Aradan yıllar geçti.
Benim övey babama söylediğimi sen bana söylemiştin.
Evet, evet.
Ben de övey babama öyle söylemiştim. Bir gün gelecek sana dedim, radyodan sesimi dinleteceğim dedim. İnanmıyordu. Sesimi seviyordu, beğeniyordu ama böyle radyolarda falan şarkı söyleyeceğime inanmıyordu.
Şimdi tabii Türkiye'nin en büyük starı Ferdi Tayfur, bir yerel radyoda çalışan gariban bir adama yarım saatini ayırdı. Oturdu, onunla program yaptı. Bugün buradayız. Daha sonra Kral FM'e geldikten sonra ben sayısız konserler yaptık. Yaptığımız hiçbir konserden ücret almadı Ferdi Tayfur. Halk konserleri yaptık. Binlerce, yüz binlerce insanı bir araya topladık. En son yaptığımız konserde Cumhuriyet konseriydi. Yaklaşık 1 milyon kişi vardı.
Evet ya, değil mi?
Hatırlıyor musun Ferdi abi o konseri?
Başbakanımız da oraya gelmişti.
Oradan da cezaevine gitmişti.
Oradan mı gittiydi?
Yani oradan derken birkaç o son
Yani, evet yani.
Evet.
organizasyondu.
Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Yani hep bizim yanımızda oldun. Kral FM'in yanında oldun.
Şimdi gençlerin, bizim gibi insanlar, gençlerin yanında olmayacaklar nerede olacak? Bu çocuklar ya sizler nerede kendinizi göstereceksiniz? Kim elinizden tutacak? Ya da o şimdiki çıkacak olan gençlerin elinden kim tutacak? Sen de DJ yetiştireceksin o zaman.
Evet. Biz de elimizden geldiğince yapıyoruz zaten.
Bak. Evet. Evet, aynen öyle. Ben şimdi
Yani senden aldığım bayrağı ben tabii ki evet.
evet. Şimdi Kanal 7'deki yapmış olduğum programda şey çıkarıyorum. Amatör çocukları işte CD'leri var ellerinde.
Evet. O programın ilk konuğu da bendim bu arada.
Biliyorum.
<laughs> Evet.
Biliyorum. CD'leri var çocukların, çıkacak yerleri yok abi yani.
Evet. Evet.
Bu çocuklar nerede gösterecekler kendilerini? Hiç olmazsa dedim bir iki şarkı benim programımda gelin. <clears throat> Söyleyin, kendinizi gösterin dedim. Öyle yapıyorum yani. Elimden geldiğince, karınca kaderince derler ya.
Şimdi tabii senin bizim radyomuzda olman o dönemlerde.
Çünkü bak lafını unutma.
Evet, buyur abi.
Şöhret olmak, şöhrete giden yollardan bir tanesi kibrit çöpü var ya, kibrit.
Evet, evet.
Bir kibrit çöpü bütün dünyayı yakabilir.
Evet.
Bir kibrit çöpü bütün dünyayı yakabilir. Abi ufacık değil mi?
Evet.
Bir karpuz çekirdeği bütün dünyanın karpuz ihtiyacını karşılayabilir.
Evet.
Bir karpuz çekirdeği, bak dikkat et. Bizim programlarımızda, senin programlarında olsun, amatör çocuklara, bu ellerinde CD'ler olup da işte yeri bulamayan çocuklara bu şekilde yardım etmek ne demektir? Hiç olmazsa oradan kıvılcımını başlatırsa, ya ne kadar da güzel söylüyormuş çocuğun klibi de ne güzelmiş, şeyi de, şarkısı da ne güzelmiş, sesi de ne güzelmiş derse, o bir kıvılcımdır işte.
Evet.
O bir karpuz çekirdeğidir. O çocuk oradan belki büyür. Belki sesini oradan duyurmuş olur.
İşte sen de yıllar önce varlığını buraya taşıyarak, bizimle olarak radyomuzu yücelttin, bizi yücelttin.
Evet. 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 Olsun.
Yanımızda oldun.
Olsun.
İhtiyacın yok hiçbir zaman.
Yok. Hiçbir...
Yani bizim senin üzerinde hiçbir emeğimiz söz konusu değil.
<clears throat> Sizin, bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Sen bana dedin ki bir gün, Kral FM senin için ne abi dedin.
Ne ifade ediyor dedim.
Ben dedim, benim için bir şey ifade etmiyor. Ne için söylüyorum bunu? Ben profesyonelim. Siz amatörler için çok büyük şey ifade ediyorsunuz. Amatörlere sesini duyurmak için. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Biz profesyoneliz. Bizi sizden dinlerler, internetten dinlerler, giderler bizim albümümüz çıktığı zaman hemen sarılırlar, alırlar, bilmem ne yaparlar. Biz profesyoneliz. Biz kemikleşmiş bir
İşte biz yokken zaten Ferdi Tayfur vardı, Orhan Gencebay vardı.
anlatabiliyor muyum? Hani kemikleşmiş. Ha, ben onun için söyledim, sen de onun için söyledin, ben de onun için o cevabı verdim.
Evet, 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 evet.
Yoksa radyo demek hayatın sesidir radyo.
Hayatın fonu diyorum ben.
Fonu ve sesidir.
Arka tarafında.
Evet.
İletişimdir, eğlendiricidir, düşündürücüdür, konuşacaksın.
Evet.
Bak ben burada şimdi, ben radyoda olmasaydım, şimdi burada olmasaydım bu feryadımı nasıl duyuracaktım oradaki çocuklara?
Şu an milyonlarca insan duyuyor.
Onlar da, o çocuklar da orada inanmazlardı belki de.
Evet. Evet. Evet.
Bana inananlar da organizatör çocuklara inanmazlardı.
Evet.
Siz oyun oynadınız derlerdi o çocuklara.
Evet. Evet.
Bakın ben burada evet, korudum, korudum ve kendimi de korumuş oldum bu arada.
Onları korumuş oldun. Kurtarmış oldun. Evet. Evet.
Arkadaşlar dedim böyle böyle böyle, evet böyle böyle Alman konsolosu bizim pasaportlarımızı el koydu.
Demek ki bir şey ifade etti şu anda.
Kasasına kilitledi, karısını çoluk çocuğunu da aldı. Yılbaşı tatiline çıktı.
Tatile gitti. Evet.
Evet kardeşim. Mesela bu.
Evet. Orada da yazıyor zaten. Ferdi Tayfur diyor ki radyo hayatın sesidir.
Evet.
Evet. Bu önemli bir mesaj.
Çok güzel bir şey ama radyo hayatın sesidir kardeşim.
Evet. Şimdi tabii burada olmanın en büyük nedeni biz görüşüyoruz sürekli. Böyle bir şansım var benim. Asıl burada kralcılarımız hem Kral TV hem Kral FM dinleyicileri ve izleyicileri seninle konuşmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Telefon numaramızı vereceğim ben.
Evet.
Kısa bir aramız var. Aradan sonra canlı bağlantılarımıza geçeceğiz.
Evet. Tamam. Tamam. Hay hay.
0 212 304 0 333 0 212 304 0 333 telefon numaramız. Ferdi abicim önce Türkiye'den ve Kıbrıs'tan telefonlar alırız. Daha sonra dünyanın farklı ülkelerinden canlı bağlantılar yaparız.
Tamam kardeşim. Her tarafından al kardeşim. Evet kardeşim. Almanya'dan da al kardeş.
Özellikle Almanya'dan bilet alanlar arasınlar.
<laughs> Evet.
Kısa bir aramız var abi.
Okey.
Sonra buradayız.
Tamam.
İlaç gibi radyo.